Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Ben Gülbahar Bilen. Bugün triliçe yapıyoruz. Bir su bardağı şeker ve artı bardakla tekrar çeyreğini bir şeker daha koyuyoruz. üç yumurtayla güzelce çırpıyoruz. Yarım çay bardağı sıvı yağ, çeyrek su çay bardağı ılık su, bir paket vanilya, kabartma tozu, bir bardak su bardağından az şeker ve bir bardak artı çeyrek e, su bardağı un. Tepsiyi yağlıyoruz. Tepsiye döktük. yüz yetmiş derecede fırında yarım saat pişiriyoruz. Yarım çay bardağı şekeri tavada iyice yakıyoruz. İçine bir yemek kaşığı tereyağını da koyuyoruz ve bir paket kremanın yarısını koyuyoruz. Pişmiş. Pişen ve soğuyan kekimize kürdanlar batırıyoruz. Sütünü iyice içine çeksin diye. Yarım kilo süt, yarım çay bardağı şeker, bir kremanın yarısı içine. Hepsini karıştırıyoruz ve üzerine bolca döküyoruz. Sütünü çekince hazırladığımız karameli de üzerine gezdiriyoruz ve dinlendiriyoruz. Dolaba koyuyoruz. Afiyet olsun. Bu tatlıyı gelinim Tuğba yaptı. Ellerine sağlık. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olmayı, beğeni ve yorum yapmayı unutmayınız. Tekrar görüşmek üzere.